Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu tamamıyla bu arayüz, yani müzik arayüzü ve şarkı sözleriyle ilgili kısım arkadaşlar. Bu şarkıyı çok seviyorum. Şarkıyı söylerken de hani eşlik etmek herkesin hakkı. Sözlerinde bazen karışıklık olabilir, unutabiliriz. Bu yüzden solist ile birlikte söylemek daha güzel olacağından şarkı sözü ekliyoruz bazı şarkılarımıza. Ve ben cover eklemiştim. Flyme 5'te bunun videosunu zaten çekmiştim. Tutorial'ların rehberlerini yapmıştım arkadaşlar. Bilmeyenler için üzerinden geçeceğim hemen. Çift tıklıyoruz arkadaşlar ya da tek tıklıyoruz. Edit deyip Tap to edit cover. Onu seçtikten sonra mesela diğerini seçelim. Use dedikten sonra arkadaşlar gördüğünüz üzere böyle oldu. Peki bunun anlamı ne diyorsanız müziği açıyoruz. Tabii müziğin sesi kapalı. Kilit ekranı açtık. Açtık yeniden. Gördüğünüz üzere böyle gözüküyor arkadaşlar. Hem cover'ımız hem şarkı sözümüz aşağıda gözüküyor. Niye Fatih Aksoy? Çünkü ben yazmıştım alt yazısını. <laughs> Sorun değil bu. <laughs> İşte şarkı ilerledikçe yaptığımız senkrona göre altyazısı diyorum, ilerleyeceğinden sıkıntı yok. Yapamayan arkadaşlar olursa zaten videosu var bu şeyin, neyler, cover resmini değiştirmenin videosu var kanalda. Zaten sağ üstte de çıkacaktır. Oraya da tıklarsanız arkadaşlar izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.